Aşağıda kına gecesi oluyor.
Aşağı inmiş miyiz duvardan?
Bu olaydan haberi yok bunun.
Duvarda mıyız?
Uçmuş bu.
Arkadaşım, kuyruğu pantolonun içine sok.
He.
Hocam taktınız size çocuğun kuyruğunu ama ya.
Arkadaşım çabuk olun, vaktim yok.
Ya niye imkansızları hep benden isteniyor?
Arkadaşım, kuyruğu pantolona sok.
Havada kal, bilmem ne yap. Kuyruğu...
Tamam.
Hayır.
Şimdi kına gecesine karışmanız için çift olmanız lazım. O yerdeki örtülerden birini beyefendiye örtün. Müzisyen arkadaşım bir müzik çalın.
Babamın dediği gibi mühendis olsam şimdi evde yatıyorum. Dinlemedik, eşeğiz.
Kafaya da örtün, kulaklar görünmesin.
Ya. Zamanında babayı dinlemediğimiz için eşeklik yapıp şimdi eşeği oynuyoruz işte.
Evet arkadaşım, müzisyen arkadaşım. Tekrar bir tango çalıyorsun. Arkadaşım tango yapıyorsunuz. Arkadaki mikrofon Fiore.
Ya ben...
Tango yaparak çaktırmadan Fione'yi de yanınıza alıp sahneden kaçırıyorsunuz. Evet. Karışın düğüne. Buyurun.
Affedersiniz de ben erotik bir derginin amblemi gibi oldum. Hangi ayın kapağıyım ben? Gölgemi gördüm şurada.
Yani şimdi hocam az önce çok güzel tango yapan güzel iki tane insan vardı burada. İşin doğrusunu yaptılar.
Yetmez ona, yetmez. Herkes tango yapmalı. Herkes yerlerde sürünecek.
De benim...
Beyefendi, arkadaşım. Sizden tango isteyen yok. Tango havasında kasap havası oynayacaksınız.
Ha.
Geç sağa.
Ya...
Arkadaşım, Fiore'yi aranıza alıp kaçırmanız için bu figür lazım.
Arkadaşının lazım.
Evet. Göster figürü.
Fiore'yi mi al... Fiore'yi mi alıyoruz aramıza şimdi?
Ver omuzunu.
Omzunu ver.
Destek.
Ya çok özür diliyorum.
Seyirci gaza gelme.
Çok özür diliyorum.
Arkadaşım, arkada mikrofon var. Kasap oynarken iki tur atın, çaktırmadan mikrofonu aranıza alın, sahneden çıkın.
Çaktırmadan nasıl mikrofonu aramıza alalım?
Arkadaşım o Fiore.
Ya ya
Bu Fiore mi bu?
Evet.
Salih Salih abi geçen hafta Fernando Chico Arabes bilmem nenin hayatında da böyle dans ediyordu.
Ha, Fiore'yi alacağız aramıza. Tamam gel.
Kasap havasında da aynı.
Beyefendi.
Tolgacığım niye onları karıştırıyorsun şimdi?
Beyefendi.
Bilmiyorum.
Efendim.
Hiçbir halt anlamıyorum ben artık.
Buyurun beyefendi.
Arkadaşım koy mikrofonu ortaya. Beyefendi, siz önce çaktırmadan bir göz atın Fiore'ye.
Çaktır, hep çaktırmadan.
Bir göz atın. Attınız mı? Fiore'ye işaret edin. Ben birazdan seni kaçıracağım.
O kaçıracağım, kaçıracağım.
Aha pardon.
Şimdilik sadece kaçırma var.
Tamam, Fiore anladı.
Anladı mı?
Evet, kasap havası. üç, iki, bir.
Kasap havasıyla.
Karışın kına gecesine. Arkadaşım alın aranıza. Omuzdan omuzdan.
Yok ben zaten kına gecesi yani ben kınıyorum olayı yani. Hiç şey yapmıyorum.